Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çoğumuzun hayatında çok sık karşılaştığı bir konudan bahsedeceğiz, erteleme hastalığı. Hiç yapmak zorunda olduğunuz bir işi saatlerce, hatta günlerce ertelediğiniz oldu mu? Mesela ders çalışmanız gerekir ama bir bakmışsınız sosyal medyada kaybolmuşsunuz. Ya da bir projeyi bitirmeniz gerekirken kendinizi odanızı toplarken buluyorsunuz. İşte buna erteleme hastalığı diyoruz. Peki neden erteliyoruz? Aslında birkaç sebebi var. Mükemmeliyetçilik, bazı insanlar, ya tam olmazsa, ya hata yaparsam, diye korktuğu için başlamıyor. Motivasyon eksikliği, görev sıkıcı geliyorsa beynimiz daha eğlenceli şeylere yöneliyor. Belirsizlik, ne yapacağını bilmediğinde iş gözünde daha da büyüyor. Anlık haz peşinde koşma, beynimiz doğal olarak kolay ve keyifli şeyleri seçiyor. Ama ertelemenin sonuçları hiç de masum değil. Sürekli ertelersek, zamanımız boşa gidiyor. Stresimiz artıyor. Özgüvenimiz azalıyor. Hedeflerimize ulaşmamız çok daha zorlaşıyor. Peki bu kısır döngüden nasıl çıkabiliriz? İşte birkaç öneri, küçük adımlarla başla. İş gözünde çok büyükse, onu parçalara ayır. Örneğin, kitap bitirmeliyim yerine on sayfa okuyacağım de. Zaman sınırlaması koy. Pomodoro tekniğini duymuşsundur. yirmi beş dakika çalış, beş dakika ara ver. Çok etkili bir yöntem. Mükemmeliyetçiliği bırak. Hatalı da olsa başlamak, hiç başlamamaktan iyidir. Ödül koy. İş bittikten sonra kendine küçük bir ödül ver. Mesela kahve içmek, sevdiğin bir diziye bakmak. Çevrendeki dikkat dağıtıcıları kaldır. Telefonunu sessize al, sosyal medyayı kapat. Unutma, ertelemeyi tamamen yok etmek belki mümkün değil ama kontrol altına almak kesinlikle mümkün. Eğer sen de erteleme hastalığından şikayetçiysen, yorumlara yaz. Belki birlikte çözüm yolları bulabiliriz. A belki de ertelemeyi en iyi tarif eden şey şudur, yapmamız gereken işler birikiyor, beynimizde sürekli bir yapmalıyım sesi dolaşıyor ama biz yine de başka şeylerle meşgul oluyoruz. Sonra günün sonunda suçluluk hissiyle baş başa kalıyoruz. Belki de ertelemeyi en iyi tarif eden şey şudur, yapmamız gereken işler birikiyor, beynimizde sürekli bir yapmalıyım sesi dolaşıyor ama biz yine de başka şeylerle meşgul oluyoruz. Sonra günün sonunda suçluluk hissiyle baş başa kalıyoruz. Burada önemli olan şu, başlamak mükemmel olmaktan daha değerlidir. Çünkü işin en zor kısmı ilk adımı atmaktır. O ilk adımı attıktan sonra devamı çok daha kolay gelir. Bir de şu var, erteleme bazen tembellikten değil, korkudan kaynaklanır. Kimi zaman başarısız olmaktan korkarız, kimi zaman da başarılı olmaktan. Çünkü başarı, sorumluluk getirir. Mesela işte terfi almak güzel bir şeydir ama aynı zamanda daha çok görev, daha çok stres demektir.
İşte bu yüzden beynimiz bilinçsizce geri çekilir. Mükemmel olmasına gerek yok, sadece başlaman yeterli. Bir diğer ipucu da şu, kendine dışarıdan bakmayı dene. Yani, şu an yapmadığın şeyin, gelecekteki senin hayatını nasıl etkileyeceğini düşün. Mesela bugünkü erteleme, belki yarın uykusuz kalmana, stres yapmana neden olacak. Ama bugün küçük bir adım atarsan, yarın çok daha rahat olacaksın. Şunu da unutma, ertelemek insan olmanın doğal bir parçası. Hepimiz yapıyoruz. Ama mesele, bu alışkanlığın hayatımızı yönetmesine izin vermemek. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi de unutmayın.